Takipçilerine merhaba de. Bugün yine yaramazlığı full. Tablet kırdı. Objeyi düşürdü tabletin üstüne. <laughs> Hem suçlu hem güçlü. Bir de bize saldırıyor. Yine kucağıma oturtturdum da zapt olsun diye. Sen niye öyle bir şey yaptın? Ha? <laughs> Tipe bakın ya. Şu tipe bakın. Şu patilerin güzelliğine bakın. Hırlama. Hırlama. <laughs> Sen çok yaramaz olduğunun farkında mısın acaba? Ne? Seviyoruz. Tam bırakacağım ama saldırmak yok. Pusu kurmak hiç yok. Tamam mı? Bak tipe bakın, tipe bakın. Çok tatlı değil mi bu kedi ya? Yaramaz. Fındık kedi. Ne oldu? Hadi takipçilerine bay bay yap. Bay bay. <laughs> Yaramaz Limoşko. Sarı kafa seni.